Eğer hayatın seni tüm dünyanın Katolik kilisesinin zirvesine, papalık makamına taşıyacak olsaydı, bu uzun ve derin yolculuk çok küçük yaşlarda sıradan bir Katolik ailenin çocuğu olarak atacağın ilk adımlarla başlardı. Henüz yedi sekiz yaşlarındayken arkadaşların dışarıda koşuştururken sen kilisede sunak görevlisi olarak hizmet eder ve bu kutsal alandaki görevler aracılığıyla dini ritüellere ve cemaat ruhuna olan derin bağlılığını keşfederdin. Bu erken dönemde oyun ve eğlence yerine düzenli dua, manevi okumalar ve gönüllülük gibi alışkanlıklar edinmen ve ruhani yaşamının vazgeçilmez temellerini atman gerekirdi. Ortaokul ve lise yıllarına geldiğinde artık sadece okul müfredatıyla yetinmez, entelektüel merakının peşinden giderek Latince, Antik Yunanca, felsefe tarihi ve etik gibi zorlu alanlara yönelmek zorunda kalırdın. Çünkü inancının sadece duygusal değil, aynı zamanda sağlam bir mantık ve felsefi temele dayandığını kanıtlaman ve ilerideki teolojik tartışmalara kendini hazırlaman şart olurdu. Bu dönemde hayatının çağrısını sürekli sorgular, ruhani danışmanlarla görüşerek kararını kesinleştirirdin. yirmili yaşlarının başında dış dünyanın cazibelerini bir kenara bırakarak kendini seminerin katı ve yoğun disiplinine teslim eder, burada yaklaşık on yıl sürecek akademik ve ruhani eğitime başlardın. Burada teoloji, kilise hukuku, kutsal yazılar, Hristiyanlık tarihi gibi alanlarda uzmanlaşır, papalık makamının gerektirdiği gibi İtalyanca, İspanyolca, Almanca ve belki de Fransızca gibi uluslararası dilleri akıcı şekilde konuşmayı öğrenir ve böylece kendini küresel iletişime hazırlardın. Eğitimin ardından otuzlu yaşlarında rahip olarak atanırdın ve hayatın artık bir bölge kilisesinde pastoral hizmetle geçerdi. Vaaz kürsüsünden insanlara umut verir, itiraflarını dinler, cemaatin düğün, cenaze gibi hayatının en önemli anlarında yanında olur ve bu süreçte sadece ruhani lider değil, aynı zamanda bir cemaatin mali ve idari işlerini yürüten pratik bir yönetici olarak becerilerini geliştirirdin. Kırklı ve ellili yaşlarında gösterdiğin üstün başarı, halkla kurduğun güçlü bağ ve sorun çözme yeteneğin fark edilir. Bu sayede piskopos olarak atanır ve yüzlerce rahibi ve milyonlarca inananı kapsayan büyük bir bölgenin ruhani ve idari yükünü omuzlamak zorunda kalırdın. Bu dönemde artık sadece bir rahip değil, aynı zamanda diplomatik hassasiyet, siyasi incelik ve kitle iletişimi gerektiren karmaşık krizleri yöneten bir lider olurdun. altmışlı yaşlarına geldiğinde uluslararası tecrüben, akademik derinliğin ve kiliseye olan sadakatin nedeniyle Papa tarafından kardinal olarak atanırdın ve Roma'ya gelerek papalık kuryasında kilit bir pozisyonda görev alırdın. Artık küresel kilise politikalarının ve diplomatik misyonlarının en üst düzeyinde yer alır, kardinaller heyetinde aktif rol alarak tüm dünyayı etkileyecek kararların alınmasına katılmak zorunda kalırdın.
Ve nihayet o tarihi konklavda Sistine Şapeli'nden çıkan beyaz dumanla tüm dünya senin seçildiğini öğrendiğinde Papa olarak hayatın son ve en kutsal aşamasına girerdi. O an itibarıyla artık ne kendine ne de ait olduğun ülkeye ait olurdun. Günlerin çok erken saatlerdeki kişisel dua ve misa ile başlar, ardından kardinallerle reform toplantıları, devlet başkanlarıyla barış ve insan hakları konulu görüşmeler, dini doktrinleri açıklayan ansiklopediler yazma ve halkla buluşmalarla geçerdi. Tüm bu süreçte lüks ve gösterişten kaçınarak sadeliği ve alçak gönüllülüğü bizzat yaşam tarzında gösterir. Dünyanın vicdanı olmak ve en yoksulların, mültecilerin ve ezilenlerin sesini duyurmak zorunda kalırdın. Böylece çocuklukta başlayan o içten inanç, ömrünün sonuna kadar sürecek olan ağır ama inanılmaz anlamlı bir hizmete dönüşürdü. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsin. Hoşça kal. Ha bir de sence bu video süreleri nasıl? Daha uzun videolar ister misin? Yorumlarda fikrini belirtmeyi unutma.